Şeker yasak. Şekerin olduğu her şey yasak.
Yasak.
Bak şu ciğeri dinlendir ha. Bak bu ciğeri dinlendir ha, patlarsın ha.
Tabii ya kurtaramam kurtaramam.
Aman ha.
Kurtaramam.
Aman. Aman bak.
Tabii ya kurtaramam.
Hayır.
Bir daha bu terlemeler neler? Onlar da bir söyle.
Bu terleme şundan.
E ne ya bu terleme ne böyle?
Böbrek karbonhidratı, ürik asiti böbrekten yetmediği, atamadığı için terliyorsun artık.
E.
Bak şimdi seni ben burada on beş gün aç bıraksam, tamam mı?
Hı, anladım. Tamam tamam. Tamam.
Geçinirsin. Vücudun o içindeki pislikleri yakar atarsın.
Tamam anladım tamam.
Peygamber Efendimiz karnına taş bağlardı. Ölmedi kimse açlıktan be.
Tamam.
Doğru.
Yemeyin.
Tamam tamam anladım tamam.
Yemeyin ya.
Evet.
Doğru. Doğru abi vallahi.
Yemeyin ya. Şu ağzınız oynamasın be kardeşim.
Ha değil mi?
Bak o karbonhidratın tescillenmiş bak İngiltere'de. Karbonhidrat cinsel ilişkiyi, melatonin salgılanmasını, strese girme, depresyona girmeyi tetikleyen bir madde.
Ha, acaba ondan Mehmet abi istemiyorum diyor canım diyor.
Ha? İsteyemez kardeş, kesmiş burayı.
Ha. Nasıl ister peki abi?
Üç gün ekmek yemesin, saldırmazsa şerefsizim.
Tamam.
Bak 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 bak, karnına bak bak.
Ha. Evet abi.
Şişmiş bak.
Evet.
Niye şişiyor? Karaciğer görevini yerine getirmediği için şişiyor.
Ne var abi onun içinde?
Hava, gaz.
<laughs>
Osuruyorsun değil mi çok? Osuruyorsun.
Evet o e.
Ya o işte karaciğer görevini yerine getiremiyor artık.
Ya ya.
Ya artık onları tahlil edip de kötü.
Abi gaz bırakması iyi mi peki? Kötü bir şey.
Kötü. Osuran kötüdür ha.
Öyle mi?
Tabii canım. Ekmek osurtur. Karbonhidrat osurtur.
Ha.